Bismillahirrahmanirrahim. Kabe'de niçin dua ederiz? Kabe'de şunun için dua ediyoruz. Öncelikle Müslümanın Müslümana dua etmesi uygundur. Bunda bir yanlışlık yok. Bazı insanlar niye kendileri dua etmiyor da siz oradan dua ediyorsunuz diyorsunuz. Biz buradan sizlerin dualarına da iştirak ederek kabul olması için dua ediyoruz. Bu bir. İkincisi, mahşer gününde sorgudan sonra bu gördüğünüz yapı Kabe-i Muazzama cennete davet edilecek. Yüce Allah meleklerine söyleyecek. Binlerce melek Kabe'yi kaldırmaya çalışacak ama Kabe bir adım dahi attıramayacaklar. Sebep şu. Yüce Allah Kabe'ye soracak. Ey Kabe, benden bir isteğin mi var? Kabe seslenecek. Ey Rabbim, cennete girerim. Beni ziyaret edenleri de cennetine alır, onları affedersen diyecek. Yüce Allah seni tavaf edenleri affettim diyecek. Ve Kabe'nin cennete girmesi beklenecek. Lakin Kabe cennete girmeyecek. Allah tekrar soracak. Ey Kabe, başka bir dileğin daha mı var? Evet Yüce Rabbim. Beni tavaf edenlerin dua ettikleri ve duada ismini zikrettiklerini de affeder, cennetine alırsan o zaman girerim diyecek. Ve Allah seni tavaf edenlerin, seni tavaf edip de burada olmayıp buraya gelemeyenlere dua edenlerin de affedilmesi sağlanacak. İşte bu yüzden Kabe'den dualar ediyoruz. Kabe'deki duamız bu yüzden kutsal. Çünkü buraya gelemeyen insanların ismini de zikrettiğinizde Kabe-i Muazzama'nın şefaati, Yüce Allah'ın da inayeti ve affıyla cenneti kazanmış olacağız. Bunu eğer bazı arkadaşlarımız anlamıyor, bilmiyorlarsa öğrenmiş olsunlar. Buna rağmen hayır, biz bunu kabul etmeyiz derlerse de Kabe-i Muazzama'dan onlara bir hidayet dileyelim. Yüce Allah'ın ismiyle, onun kubbesinin, Kabe'sinin ismiyle şu ana kadar dua ettiğimiz tüm dostlarımızın, tüm kardeşlerimizin, hocam benim ismim yoktu, beni unuttunuz zannetmeyin. Hepinizin ismini tek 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 burada okudum. Hepimizin birlikte cennete haşrolunmamız için dua ettik. Allah ismini zikrettiğim, ismini zikredemediğim ama gönlümden geçen bütün isimlerin dualarını kabul etsin. Öncelikle ailem ve çocuklarım, akrabayı talukatım, eşim, dostum, hısmım ve bizleri seven, saygı duyan ve bizi tanımadan bize mesaj gönderen, isim gönderen ve bizden dua bekleyen herkesin duası Kabe'den kabul olsun. Cennet-i Mualla'da Kabe ile birlikte girmek nasip olsun diyoruz. İşte bu yüzden Kabe'de dua en güzel şekilde uygundur.